Merhabalar arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Sizlerle bugün çok güzel bir model paylaşacağım. Şöyle bir ipim var. Şu şekilde göstereyim. Bebe yünü yumuşacık bir ip. Kilo işi satılan iplerden almıştım yine. İpime göre de şişlerim 2,5 numara. Sizler ipinizin kalınlığına ya da inceliğine göre şişlerinizi değiştirebilirsiniz. Normalde 3,5 numaralarla örüyorum ama bu ip biraz ince geldiği için elime 2,5 numaraya düşürdüm şişlerimi. Ancak denk geldi. Evet arkadaşlar, dilerseniz başlayalım. Başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Biliyorsunuz abonelikler ücretsiz. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, modelimiz 6 ve 6'nın katlarıyla artı 1 ilmek yapıyoruz. Sizler ne örecekseniz ona göre ilmek sayınızı çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz hemen ipimizin ucunu bulup başlayalım. Evet, şöyle ipimizin ucunu bulduk. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyoruz arkadaşlar. İki şişimizi her zaman olduğu gibi birleştiriyoruz ve şu şekilde tutup şöyle başlıyoruz. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12 13 14 15 16 17 18. Şu anda 3 modellik bir ilmek attım. Bir tane daha, bir model daha yapalım. 1 2 3 4 5 6 ve artı 1 yapıyoruz. Şimdi şişimizin tekini çıkartalım arkadaşlar. Bir 2-3 sıra lastik yapalım. İlk ilmeğimizi her zamanki gibi örmeden aldık. Bir düz ve bir ters örüyoruz ilmeklerimizi. Bir düz, bir ters. İsterseniz haroşa da yapabilirsiniz altına. İstediğiniz lastik türünü yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir düz ve bir ters. Bir ters. Bir düz, bir ters.
Sıra sonuna kadar bir düz bir ters olarak devam ediyoruz. Bu şekilde. Şöyle ikinci sıramızı örüyoruz. Burada ilmeklerimizi görüldüğü gibi terslerimizi ters, düzlerimizi düz örüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Düz ilmeklerimizi düz, terslerimizi ters örerek sıra sonuna kadar gidiyoruz. Evet. Bu şekilde. Bir sıra daha yapalım. Sonra modelimizi kuralım hemen. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Düz ilmeğimizi düz, ters ilmeğimizi ters örerek devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Burası modelimizin düz yönü. Burada ilmeklerimizin hepsini sıra sonuna kadar düz öreceğiz. Modelimizi arka tarafından kuracağız. İlk ilmeğimizi yine örmeden aldık. Şimdi bütün ilmeklerimizi bu şekilde düz olarak örüyoruz. Modelimizin ilk sırası. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar bu şekilde düz öreceğiz. Evet, bu şekilde. İpim bayağı inceymiş. Bakın ne kadar ince ve güzel düştü. Şimdi modelimizin ikinci sırasındayız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İkinci ilmeğimizi ipimiz bizden yana ters olarak bir, şöyle bir ve iki kere şişimize sardıktan sonra örüyoruz. Yani bir ilmek iki tane oluyor. Sırası üzerine 5 ilmeğimizi aynı şekilde yapacağız. İkinci ilmeğimizde 1 ve 2 tane sarıyoruz ve ters olarak örüyoruz. 2.
1 ve 2 kere sarıp ters olarak örüyoruz. 3 ilmeğimizi de ikişer doladık. Dördüncü 1 ve 2 kere sarıp örüyoruz. Beşinci 1 ve 2 kere sarıp örüyoruz. 5 tane ilmeğimizi bu şekilde ikişer ikişer sararak ördük. Arada bir tane ters örüyoruz yine. Bu modelimizin ara ilmeği olacak. Yani bir modelimizi kurmuş olduk. Şimdi yine 5 tane daha aynı şekilde 1 ve 2 kere sarıyoruz ipimizi ve örüyoruz. 1 ve 2 kere sarıp örüyoruz. 1 ve 2 kere sarıyoruz, örüyoruz. Üçüncüyü ördük. Şimdi dördüncüyü aynı şekilde 2 kere sarıp örüyoruz. Beşinciyi 1 ve 2 kere sarıp örüyoruz. Şu şekilde bakın. Arada bir tane normal ördük. 1, 2, 3, 4 ve 5 tanesini 2 kere sarmış olduk. Bir tane yine arada ters örüyoruz. 1 ve 2 kere sarıyoruz. İlk ilmeğimizi ördük. 1 ve 2 kere sarıyoruz. İkinci ilmeğimizi ördük. 1 ve 2 kere sarıyoruz. Üçüncü ilmek. 1 ve 2 kere sardık. Dördüncü ilmek ve beşinci ilmeğimizi. Arada yine bir tane ters örüyoruz. Yine aynı şekilde 1, 2, 1, 2, ikinci ilmeğimizi ördük. 1, 2, üçüncü ilmeğimizi ördük. 1, 2, dördüncü ilmek, 1, 2, beşinci ilmek ve son ilmeğimizi de, yani kenar ilmeğimizi de ters ördük. Modelimizin ikinci sırasını kurmuş olduk. Şimdi modelimizin üçüncü sırasındayız. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz arkadaşlar. Şimdi iki kere sarmış olduğumuz 5 ilmeği de şu şekilde uzatıyoruz ilmeklerimizi. 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmeğimizi de uzattık ve diğer şişimize yeniden aktarıyoruz. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Şimdi şu ikisini ayırıyoruz. Üçünün yönünü değiştiriyoruz. Şu şekilde yönünü değiştirdikten sonra o iki ilmeğimizi de alıp hepsini birden şöyle 5 ilmek çıkaracağız. Şişinizden çıkartmıyorsunuz. 1 artırdık, ikinciyi, üçüncüyü ördük. 4 ve 5. 5 ilmekten yine 5 ilmek çıkarmış olduk arkadaşlar. Aradaki düzümüzü yeniden örüyoruz bu şekilde. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmeğimizi de uzattık sarmış olduğumuz ilmekleri. Yine aynı şekilde diğer şişimize aktardık. Şu 3 ilmeği ters çevireceğiz. 2 ilmeği ayırdık. 3 ilmeği önden şu şekilde yönünü değiştiriyoruz ve diğer ikisini de alarak 5'ini birden şu şekilde örüyoruz. İkinciyi aldık.
Üçüncüyü ördük. 4 ve 5. Yani 5 ilmekten 5 tane çıkardık arkadaşlar. Şişimizden çıkardık. Aynı şekilde düz ilmeğimizi yine örüyoruz. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmeğimizi bu şekilde uzattık. Diğer şişimize yeniden aktarıyoruz. Sonra ikisini ayırıp şu öndeki 3 taneyi yönünü değiştiriyoruz. Yönünü değiştirdikten sonra hiç şişimizden çıkarmadan diğer ikisini de alıp içinden 5 tane ilmek çıkaracağız. 2, 3, 4 ve 5. Bu şekilde üçüncü modelimizi de yapmış olduk. Aradaki ilmeğimizi örüyoruz ve dördüncü modelimizi. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5'ini de aynı şekilde yine diğer şişimize aktarıyoruz. Şöyle üçünü alıp ayırıyoruz. Yönünü şu şekilde değiştirdik. Ve şişimizden hiç çıkarmadan diğer ikisini de alıp 1, ikinciyi aldık, 3, dördüncüyü aldık ve 5. 5 ilmekten yine 5 ilmek çıkardık. Kenar ilmeğimizi yine örüyoruz. Bu şekilde modelimizin 3. sırasını kurmuş olduk. Şimdi modelimizin arka yönünde ve 4. sırasındayız. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Burada ilmeklerimizin hepsini düz örüyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5. 5'ini de düz ördük. Aradaki tersimizi yine bir tane tersimizi ters örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5'ini de aynı şekilde düz ördük ve aradaki tersimizi ters örüyoruz. Yine aynı şekilde şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5. Aradaki tersimizi yine ters örüyoruz. 1, 2, 3, kaçırıyorum arada, 4 ve 5. Yine kenar ilmeğini de ters örerek modelimizin 4. sırasını bitirdik. Şimdi modelimizin 5. sırasındayız. Yani modelimiz aslında bitti. Diğer modelimize geçeceğiz. Bütün ilmekleri sıra sonuna kadar düz örüp arkadan diğer modelimizi kuracağız. Kaydırmalı bir model bu arkadaşlar. Şimdi bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar şu şekilde düz olarak örüyoruz. İkinci modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. İlk modelimizde de düz örmüştük sıra sonuna kadar. Burada da aynı şekilde. Sıra sonuna kadar bütün modelimizde ilmeklerimizi düz örüyoruz.
Hem kolay hem çabuk ilerliyor arkadaşlar. Şu şekilde çok güzel duruyor. Model kendini ördükçe gösteren bir model. Şimdi ikinci modelimizi kurunca daha da iyi anlayacaksınız. Ve kenar ilmeği. Evet, bütün ilmeklerimizi düz ördük. Konuşamıyorum bugün nedense. Şimdi ikinci sırasındayız ve modelimizi kuracağız. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Burada 3 tane ilmeğimizi düz öreceğiz. Çünkü iki modelin arasına gelecek kuracağımız model. Üçünü şöyle 1, 2, 3 normal düz ördük. Şimdi modelimizi kuracağız. 5 tanesini yine aynı şekilde şişimize 2 kere dolayıp ondan sonra öreceğiz. Şu şekilde. 1 ve 2 örüyoruz. 1 ve 2 örüyoruz. 1 ve 2 ters olarak örüyoruz. 3 tanesini ördük. Şimdi 1 ve 2 dördüncüyü ördük. 1 ve 2 beşinciyi ördük. Arada bir tane normal ters örüyoruz. İlk modelimizi kurduk. Yine aynı şekilde 1 ve 2 ters örüyoruz. 1 ve 2 kere doluyoruz, ters örüyoruz. 1 ve 2 kere doluyoruz, ters örüyoruz. 1, 2 kere dolayıp ters örüyoruz. Sayalım. Bu normal ördüğümüz 2, 4 tane örmüşüz. 5.'yi örüyoruz. İkinci modelimizi de kurduktan sonra bir tane normal ters örüyoruz. Yine aynı şekilde 1, 2 ördük. 1 ve 2 ördük. 1 ve 2 ördük. 1 ve 2 dördüncü ilmeğimiz ve 5. ilmeğimiz. Burada yine 3 kenar ilmeğiyle beraber 4 ilmek, yani 3 ilmek ters öreceğiz. Tam sayısı kalıyor yani arkadaşlar. 3 tane ördükten sonra modelimizi kuruyoruz. Şimdi modellerimizin tam ortasında şuralarında modeller olacak. Şöyle. Burada arkadaşlar yine ilk ilmeğimizi aldık. 3 tane düzümüzü normal örüyoruz. 2 ve 3. Kenar ilmeğiyle beraber 4 tane oluyor. Şimdi 5 tanesini yine sarmış olduğumuz şöyle ilmeklerimizi uzatıyoruz. 5. Diğer şişimize yine aktarıyoruz. İlk üçünü şu şekilde çeviriyoruz arkadaşlarım. Sonra 5'ini birden şu şekilde ilmek çıkartıyoruz. Sarıyoruz ikinciyi. 3, 4 ve 5. 5 ilmeğimiz yine 5 ilmek oluyor.
Arada bir tane düzümüzü örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Yine aktarıyoruz diğer şişimize ve şu şekilde ilmeklerimizi çeviriyoruz. İlk üçünü, ikisini daha alıp sonra yine 1, 1 sarıyoruz, 2, 3, 4 ve 5. Aradaki düzümüzü yine örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane yine uzattık. Şu şekilde diğer şişimizi alıyoruz hepsini. İlk üçünün yönünü değiştiriyoruz. Değiştirdikten sonra diğer ikisini de alıyoruz ve hepsini beraber ikinci 3, 4 ve 5 ilmek çıkartıyoruz. Kenarda kalan 3 düzümüzü yine örüyoruz. 1, 2, 3 ve kenar ilmeği. Bu şekilde ikinci modelimizi de kurulumunu yaptık. Şimdi 3 tersimizi yine ters öreceğiz. 2 ve 3. Modelimizi ters örüyoruz. Yani ön tarafa ters olacak. Buradan düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Aradaki ilmeğimizi ters. 1, 2, 3, 4, 5. Aradaki ters. 1, 2, 3, 4, 5 ve arada 3 tane tersimizi örüp kenar ilmeğimizi de ters örüyoruz, bitiriyoruz. İkinci modelimizi de kurmuş olduk arkadaşlar. Üçüncü modelimizde yine düz yapıp hemen ilk ilmekten başlıyoruz modelimizi kurmaya. Ben şimdi size daha önceden örmüş olduğum modelimi göstereyim. Bunda bile hani iki model kurmamıza rağmen çok şık durdu. Şöyle diğer modelimi göstereyim arkadaşlar. Bakın çıtı pıtı çok güzel duran bir model. Modelimizden neler yapabiliriz? Evet arkadaşlar, bu modelimizden anne yelekleri yapabiliriz, bebek yelekleri yapabiliriz, çeyizlik yelekler yapabiliriz. Alize'nin ipinden çok şık duruyor. Bunu da söylemiş olayım. Atkılarda, berelerde, şapkalarda kullanabiliriz. Yani her şeye gidebilecek bir model arkadaşlar. İnşallah benimle beraber yapıp beğenmişsinizdir. Gerçekten kolay ilerliyor. Herkesin yapabileceği bir model. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bildirimleri açarsanız bir dahaki videomdan da haberdar olursunuz. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.